Ben. Bölümün büro yönetimi ve yönetici asistanlığı.
Kaçıncı sınıf?
2'ye geçtim.
Maşallah. Torun okuyor. Gel gel, torunun okumasından memnun musun?
Tabii ki.
Kız erkek fark eder mi?
Yok.
Söyle şöyle, şu kız erkek ayrımı yapan herkes duysun. Bak.
Öyle bir şey olamaz.
Olan herkes.
Herkes yok.
Kız erkeği.
Tabii.
Belki kızlar daha fazla okuması lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi?
Tabii.
Hangi branştaymış torun?
Kendine sor.
Sor, o söyledi de bir de sen söyle.
Ben bilemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Kamu yönetimi.
Evet.
Ne olacakmış torun?
Allah ne nasip ederse o olur kız.
<laughs> Sor toruna bir sor. Torunum ne olacaksın?
Kızım ne olacaksın sen?
Asistan olacağım baba.
Ne asistan?
Asistan olacakmış.
Ne asistanı de?
Ne asistanı?
Büroda çalışacakmış.
Büroda çalışacakmış, bürolarda.
Çalışsın, hayırlısı olsun.
<laughs> Hayırlısı olsun. Bir özelliği var köyün. Osman Bey, hemen şu dağın arkası neresi?
Bu hemen arkamızdaki dağın arkası Acaristan bölgesi. Posof, Acaristan bölgesiyle Acaristan Batum arasından gelindiği zaman Ahıska'ya kestirmeden inilen bir yer. Buradan Acaristan'a, Acaristan'dan Ahıska'ya, Posof'a, Artvin'e, Ardahan'a çok rahat geçişin olduğu bir bölge olduğu için Cumhuriyet tarihinde de adını Yolağzı koymuşlar.
Yol ağzı demek.
Bu bölge Kıpçak Türklerinin yaşadığı bir bölge. Yani Posof'un geneli itibariyle Kıpçak Türklerinin yaşadığı bir bölge.
Hiç duru bir Türkçe. Hiç.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Posof'u gezdiniz, gördünüz. Posof bütün genetik yapısıyla geçmişini, organikliğini koruyan bir bölge. Bunun içerisine insan profilini de dahil edebiliriz.
Hiç yağmurun altında bir şey yapmış mıydın?
Asla.
<laughs> Asla. Efendim hava yağmur başladı ama biz yine hiç rahatımızı bozmuyoruz değil mi muhtarım?
Evet.
Şimdi efendim bir şey yapıyorlar ama hiç ben görmemiştim. Eti bol buldunuz tabii.
Şimdi Ardahan Posof olunca, Posof Demirdöğen köyü olunca hayvancılık biraz ağırlıklı. Kırmızı et tabii hayvancılık ağırlıklı.
Hayvan çok mu muhtarım?
Dışarıdan et ithali olduğundan dolayı hayvancılıkta işte pazar sıkıntımız var açıkçası. Bu konuda inşallah ben inanıyorum ki bu hükümetimize daha doğrusu o sıkıntıları aşar diye düşünüyorum.
Evet. O sıkıntının da kalkacağına inanıyoruz.
Daha doğrusu eğer et ithali durursa bizim hayvanlarımız bir şekilde para edecektir tabii.
Efendim muhtarın hanımı Nurhan bol kepçe. Etleri içinde en aşağı 3 köfte çıkacak kadar et var. Şimdi şu soğulanlardan alayım. Böyle kabardı. Eti pişiyor değil mi?
Evet.
Pişiyor, pişiyor. Bak, göreceğiz şimdi. Bak ısırıyorum.
Isır.
Afiyet olsun.
Pişmiş hakikaten. Çok lezzetli olmuş. Yağmur bayağı hızlandı. Ama bizi engellemiyor değil mi muhtarım?
Evet.
Şemsiyeyle falan idare ediyoruz. Tel peyniri yapıyoruz. Şimdi en zor yeri bu mudur?
Evet, yapımı en zor yeri budur.
Hı? Şimdi genç diye sana mı verdiler bu işi?
Ha, evet.
Bunu bu yapıyor yani asıl.
Ne desin?
Hava.
Havva, şu kameraya doğru bir bak. Ve şu sözcüğü söyle. Benden daha güzel tel peyniri yapan yoktur de.
Benden daha güzel tel peyniri yapan yoktur.
Sürekli makine gibi böyle sarıp sarıp duruyorsun.
Daha hızlı yaparım da şu an buralar ıslanır, sepinir.
He? Islansın. Yap bakayım. 1, 2, 3 hızlan. Uuu, vallahi makine işte, o da bu kadar döner yani. Bak bak bak. Kaça kadar okudun?
Ortaokul.
Yeğenim 8. sınıfa bir takım nedenlerden dolayı okumamıştı. Şu anda lise açık öğretim 2. sınıf öğrencisi. Devam edecek inşallah. Baktım çocukta bir şeyler gördüm. İnternet ortamı çok mükemmel. Yani çalışmalar benim yazı işlerimde her şeyimde hava yardımcı oluyor. Aynı tabii bilgisayar mükemmel.
İnterneti biliyor mu? Bilgisayarı iyi kullanıyor. Şimdi soğuk soğuk suya geçti. Aynı sistemde mi yapacağım burada da?
Orada soğutma suyu yapışmaması için.
Tuz koydu. Buyurun.
Şuraya evet.
Afiyetle yiyin mi diyorsun?
Ha, evet.
He? Şimdi amcan diyor ki yani muhtar bilgisayarı da çok güzel kullanır. Doğru mu?
Ha, evet doğru. Kursa gitmedim, evde öğrendim.
Kendi imkanlarıyla evde.
Liseyi bitirdin. Devam mı üniversiteye? Sınavına girecek misin?
Devam, sınavlara gireceğim tabii.
Seni kimse tutamaz bence.
Doğru.
Kızlar bir adım daha önde olması gerekiyor.
Ya işte ben niye Posof'u çok sevdim?
Bir adım daha önde olması. Kadınlar bir adım daha önde olması gerekiyor.
İşte çok seviyorum bu sözcüğü.
Kendi ayaklarının üzerine durması gerekiyor yani.
Özellikle bir bayan olarak yani gerçekten kızların hep bir adım önde olması lazım ki bu hayatta uyum
Evet.
Onun altını kap.
sağlayabilsinler. Bir dakika. Dikkat ediyor musunuz? Kuyruğun ucu bucağı yok. O kadar çok şey yapmışlar ki demir dövende. Sırasıyla alıyoruz. Sizi şöyle alalım. Nedir? Ne çorbasıdır bu?
Buna tutma çorbası derler, kesme çorbası.
Karıştır şöyle. Sende ne var?
Bizim yaprağı sarması.
Sarma. Evet, sırada bu nedir?
Bu da kuşburnu sinoru.
Silor mu, silor mu?
Sinor, evet, sinor.
Bir yine bir silor geldi.
Bu da yufka sinarı. Bu su böreğimiz.
Havva, su böreği yapmasını da bilir misin?
Efendim. Evet.
Ne kabarmış ya.
Katmer bu da işte.
Hah, geldi bizim. Sana da sorayım mı, bilir misin bunu yapmayı diye.
Yapmasını değil, yemesini bilirim ben.
<laughs> Neydi bunun adı?
Etli bir şey.
Bir de şöyle görüyorsunuz değil mi? Gençler acayip çalışkandır burada. Özellikle sofra kurulması, sofra kaldırılması hep onlardan sorulur. Neydi bu?
Kete.
Kete.
Kazma parçası.
Kazma.
Evet.
Ben de hep kazma yerine balta kullanıyorum. Sende ne var?
Çevrek.
Gevrek.
Gevrek. Nedir tatlı?
Tatlı, bunun ismi burada Dilber dudağı olarak deniyor. Yani baklavanın bir çeşidi.
Muhtarım şöyle gel. Şimdi hep şöyle dediler. Posof'ta bir ikram olduğu zaman ya da birilerini yemeğe götürmemiz gerektiği zaman doğru Demirdöğen'e geliriz. Çünkü orada her şey çok lezzetlidir, güzel olur derler.
Doğrudur. Doğrudur.
Hanımlar becerikli yani.
Evet, sağ olsun, ellerine sağlık. Hanımlar gerçekten beceriklidirler. Akşam bu şekilde işte bir servis düzenlediler. Aslında sanılmasın seyirciler ki devamlı hamur işleri yapıyorlar diye. Aslında bizim yemeklerimiz biraz daha hafif yani. Ama bu eski yöre yemekleri olduğundan dolayı böyle gösteri olsun diye hamur işlerine biraz ağırlık verdik.
Sebze de vardır değil mi?
Tabii ki %100 sebze, yani işte seracılık, meracılık başladı. Artık yazları devamlı sebze, domates, salata, o tür yeşil yemeklere biraz daha önem veriyoruz.
Ülkemizin en uzak köşelerinden biri Posof. Şimdi Hikmet Bey Posof'la ilgili çok güzel bir şiir yazmış. O şiirini okuyacak. Lütfen okurken siz de ülkemizi düşünün. Güzel insanlarımızı düşünün. Bugün Posof'taydık. Yarın başka bir güzel bölgemize gideceğiz. Oraları düşünün ve bu şiiri değerlendirin. Evet Hikmet Bey, siz dinliyoruz.
Birlik beraberlik için biz bir ulu çınara benzeriz, dallarıyız. Adem'i topraktan yarattı Huda, yaratan Mevla'nın kullarıyız biz. Nice bir mahlukat vardır dünyada, anlaşıp konuşan dilleriyiz biz. Alevi, Sünni, Kürt hepsi Türktür. Laz, Çerkez, Abaza yapısı Türktür. Çeçen, İnguş, Tatar kapısı Türktür. Bir ulu çınarın dallarıyız biz. Kıpçak, Karsak, Yakut biri de Kuman. Kırgızı, Özbeki, Kazakı, Türkmen. Azeri, Lezgisi tüm ismi Turan. Oğuz'un, Kürşad'ın kollarıyız biz. Göz gezdir tarihe geçmişe çağa. Dağılmışız oba oba oymağa. Hep beraber fidan diktik bu bağa. Ülkü bahçesinin gülleriyiz biz. Doğudan esmiştir saadet yeli. Farabi, Yasevi, Bektaşi Veli. Bize gösterdiler gerçek bir yolu. İlimin, irfanın yollarıyız biz. Hikmet arifiyim, arif olmuşuz. Nice düşmanlara karşı durmuşuz. Beraber vatana şehit vermişiz. Hilalın, yıldızın allarıyız biz.
Sevgili seyirciler, Biz Posof'ta Kafkas arısının gen merkezine gelelim dedik. Ama önce dediler ki arılarımızla tanışmadan önce siz önce ballarımızla tanışın dediler. Şimdi ballar burada. Bunlar ne dersiniz? Lokma.
Lokma deriz biz.
Her yerde lokmanın üzerine şerbet dökülür. Burada lokmayı nasıl sen göster nasıl yediğimizi.
Balla yenilir, şöyle bandırılır.
Böyle yapacaksın. Bu da Posof balı.
Evet, size götürelim.
<laughs> Düşün ne kadar faydalı, ne güzel tadı var. O kadar güzel tadı var ki. Burası izole bir bölge. Sade Kafkas arısı var. Organik tarım yapılıyor zaten burada.
Evet, evet.
Şimdi arılar burada dolaşırken nerelerden alıyorlar?
Patates, kır çiçeklerinden alıyor ekseri. Ağaçların meyvelerinden alıyor, çiçeğinden alıyor, öyle alıyor. Bizim sadece kır çiçeğinden alıyor. Kekik fazla olduğu için kekikten alıyor.
Şimdi sevgili seyirciler, şimdi kovanlar açılacak, içeriden arıları göreceksiniz. Biliyorsunuz burası Kafkas arısı gen merkezi. Zaten Kafkas arısının tek yetiştiği bölge, izole bölge Posof.
İzole bölge Posof.
Gördüğünüz gibi üstümüzde elbise falan yok. Onların sözlerine güvenerek böyle bir durumdayız. Çünkü
Kafkas ırkı arılar uysallığıyla ön plandadır. Son derece hırçın değillerdir.
arılar uysalmış.
Bu kovan ırkla çalışmak arıcısından da son derece rahattır.
Efendim, Kafkas arıları bunlar.
Ana arı da bu.
İçinde hangisi?
Şu beyaz renkli olan ana arı.
Şimdi beyaz rengi koymuşsunuz.
Damgalı. Damgalı. Bu yılki rengi beyazdır. Yani bütün dünyada 2011 yılının işareti beyaz renktir.
Size haber mi geliyor?
Yaşını tespit etme adına böyle bir uygulama yapılıyor. Bu tüm uluslararası bir şeydir, simgedir.
Anlaşmadır.
Evet, anlaşmadır. Bu yılın rengi beyaz.
Şimdi hemen soruyorum. Kafkas arısının özelliklerini şöyle bir altını çizelim.
Şimdi Kafkas arısının özellikleri öncelikle uysal oluşu. Hemen görüyorsunuz işte elimizde rahatlıkla bakın, bakın hiç
Şöyle yapabiliriz.
yok fazla şey yok.
Gösterme adına bak. Normalde başka arılar sokar.
Hop, dur, dur.
Anne! <laughs> Anne!
Bak bu mevsimde bu arı hiçbir tepki göstermiyor, sokmuyor.
Başka türlü başka arılar olsa böyle duramam değil mi?
Evet, evet, mümkün değil.
Kafamda, burnumda, her tarafımda var.
Hiç mümkün değil. Şimdi ikinci bariz özelliği dilin uzunluğu. Dünyadaki bütün arılardan dilinin en uzun oluşu.
Onun için çiçeklerden iyi bal.
Derin çiçeklerden iyi bal alıyor.
İyi.
Kafkas balının zaten özelliği o.
Bu Kafkas arısını başka yere götürsek yaşamıyor mu?
Yaşar. Ama yaşar da saf olarak kalabildiği Türkiye'deki tek ilçe Posof.
Bunun nedeni de şu, Posof kapalı bir havza konumunda olduğu için, etrafı yüksek dağlarla çevrili olduğu için burada bu ırk saf olarak kalabilmiş.
Dünyada nüfus planlamasını en iyi uygulayan bir canlı. Bundan daha düzenli nüfus planlamasını uygulayan bir canlı yoktur. Şöyle ki, floraya bakıyor. Kaç çocuk beslerim? 100 tane. 100 tane yumurta atıyor. Kendi ağırlığı kadar yumurta atıyor.
Bir tanesi kolumun içine geldi. Bir sorun olabilir mi?
Yok, olmaz, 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 olmaz.
Şöyle yukarı doğru çıkıyor.
Olabilir, olabilir. Yok, yok.
Tamam. Şimdi bir şey soracağım. Ben Kafkas arısından kraliçeyi almaya geldim.
Evet.
Ya da gelmedim, sizden istedim. Arıcılık yapacağım. Bana nasıl yolluyorsunuz? Bir. İkincisi, ben aldım, götürdüm Toroslara.
Evet.
Orada nasıl bu işi sürdüreceğim?
Şimdi nakliye kafesleri var. İki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde, bir bölümünde kek var. Kraliçe arının ve refakatçi arıların yemesi için kek konuluyor.
Çalışsın diye işçileri de koydun arıya baksınlar diye kraliçeye.
Isıtsın. Ana arı kraliçe yiyeceği de diğer arılar yediriyor kraliçeye. Kapatıldıktan sonra işte bu şekilde o kek yeri de kapatılarak
Kargoya veriliyor.
kargoya ya da elden otobüse veriliyor. Elden bir kurye aracılığıyla gönderiliyor.
Yani yolda bir şey olmuyor.
Yok.
Ana arı bir hafta boyunca yol gidebilir. Bir sıkıntı olmaz, evet.
Bir hafta.
Tabii.
Tabii melezleşmesi de arzulanan bir durum. O bölgenin arılarından daha fazla bal verecek.
Yani melezleşirse daha da verimli olabilir.
Evet. Tabii yani o bölge için melezlenmesi istenen bir durum.
Şu dağların hemen arkası Gürcistan ama geçmişte hep ortak bir yaşam söz konusuymuş. Ta ki
Türklerin bölgeden sürgün edildikleri Kasım 1944'e kadar devam ediyor. Kasım 1944'te iktidarda olan Stalin, Gürcü, kendisi de Gürcü milliyetçisi, bölgeyi Türklerden temizleyip bölgeyi Gürcüleştirmek için böyle bir politika izliyor ve buradaki Türkleri